Değerli bilişim profesyonelleri, değerli meslektaşlarımız, yeni bir röportajda yine karşınızdayız. Yine çok kıymetli bir meslektaşımız, uzmanımız yanımızda. Bizler sektörden sizleri tanıyoruz. Ama ilk defa izleyecekler için bize kendinizi tanıtırsanız çok seviniriz.
Çok teşekkürler Osman Bey. Çok teşekkür ederim. İsmim Pelin Alp. Haziran ayı itibariyle HPE Networking ekibinde ülke müdürü olarak göreve başladım. 2022 yılı itibariyle HP Enterprise'a aslında ilk şirketime geri döndüm. Elektrik elektronik mühendisliği mezunuyum, mühendisim. Daha sonra satış ve iş geliştirme rollerinde bulundum. HP ile kariyerime başladım. Arada Microsoft, Oracle gibi yine global şirketlerde çalışmaya devam ettim. Bugün itibariyle ülke müdürü olarak çok değerli, çok kıymetli bir ekibi yönetiyorum. Bu şekilde ilerliyoruz şu anda.
Harika. Biz de tekrar tebrik ederiz. Duyduk, haberinizi aldık, tebriklerimizi ilettik. Biz teşekkür ederiz. HP hepimiz biliyoruz. HP Enterprise da artık hayatımıza yer etti. Bununla beraber HP Aruba'da çok güzel ürünler ürettiği için ve piyasada konumu çok güzel olduğu için takdire şayan çalışmalara imza atıyorsunuz. Bize bu ekosistem hakkında ve yaptığınız çalışmalar hakkında, özellikle içinde bulunduğumuz turizm ekosistemi, bilişim ekosistemi, Antalya ekosistemine dair neler söylemek istersiniz?
Biraz aslında belki gelişmelerden bahsetmekte fayda var. Temmuz ayı itibariyle Juniper Networks firmasını satın alma sürecini tamamladığımızı basına da duyurduk. Belki bilginiz vardır. Bu gerçekten çok kritik bir gelişme oldu. Temmuz ayı itibariyle artık bu birleşmenin getirdiği işte içeride organizasyonel olsun, birçok idari anlamda da yollar kat ediyoruz. Bu süreçten geçiyoruz. Bu tabii ki birçok iş hacmini de, iş business anlamında da birçok noktada bize pozitif anlamda etki edecek aslında bir gelişme. Bir yandan da baktığınız zaman HP Enterprise olarak 2-3 yıldır belirlediğimiz global stratejilerimiz arasında network bacağı, işte yapay zeka, hibrit bulut ve network 3 bacaklı bir stratejimiz var bizim birkaç yıldır sürekli öne çıkarttığımız. Son yıllarda ve bu 1 Kasım itibariyle yeni mali yılımız, 2026 yeni mali yılımıza başladığımız zamanda da artık networking tarafını ön plana çıkarttık. Network şirketi olma yolunda nasıl ilerliyoruz, neler yapıyoruz aslında çok heyecanla takip edilmesi gereken bir süreçten geçiyoruz. Global anlamda 11 milyar doların üzerinde bir iş hacminden bahsediyoruz HP Networking olarak baktığımız zaman. Bu yüzden de zaten şirketimizin de aslında networking bacağına ne kadar yatırım yapmaya devam edeceğini çok net gösteren bir resimden bahsediyoruz. Buradaki gelişmeleri takip etmek çok önemli. Nasıl bir birleşme süreci olacak, ürün çözüm anlamında neler gelecek? Çünkü iki tane kendi alanında da çözümleri anlamında da çok güçlü iki markanın birleşmesinden bahsediyoruz. Endüstride çok farklı noktalara gideceğiz. Bir yandan otel ve turizmcilik aslında bu sektöre baktığımız zaman da çok aktif, çok aslında baskın diyelim. Özellikle Türkiye'de, özellikle Antalya bölgesinde şu anda bulunduğumuz etkinlikte de görüştüğümüz, birlikte görüştüğümüz, sohbet ettiğimiz müşterilerimizin çoğunda aslında varız. Özellikle Aruba Networking tarafında varız. Şimdi Juniper Networking de HP Networking iki ürün, iki markadan oluşan HP Networking olarak aslında varlığımızı katlandırarak devam ettireceğimizi düşünüyoruz. Bu segmente özel çözümlerimiz var. Bizim globalde de zaten hospitality dediğimiz turizm ve otelcilik sektöründe çok fazla yatırımımız var, gelişmeler de var. Bu tarafta birçok yenilik de gelecek, işte yapay zeka diyoruz, hibrit bulut diyoruz. Aslında bizim dijital dönüşüm kapsamında da birçok basamakta yatırım yapmaya, inovatif çözüm üretmeye devam ediyor olacağız bu tarafta.
Harika vallahi, bunlar çok güzel haberler. Yani özellikle network alanında, altyapı alanında bu haberler bizler için sevindirici. Çünkü her yenilik bizler için kolaylık. Ya biz de sektörde hem bilişim firması olarak hem uygulayıcı olarak işte bu gibi teknolojileri ilgileniyoruz, takip ediyoruz. Çünkü müşterilerimiz daha yenilikçi işler, çözümler peşinde. HP de bunu her zamanki gibi başarıyla yapıyor. Birçok şirket birleştirmeleriyle de bu teknolojik gelişmeleri bize sunuyor. Ben de çok uzun yıllardır, hani 10 yılın üzerinde belki bu teknolojileri kullanıyorum, uyguluyorum firmamızla beraber. Ben yine sohbet arasında şey sormuştum. Antalya'da yaptığınız o etkinlikler ne zaman yapacaksınız? Çünkü her yıl katılmaya gayret gösteriyorum. Çünkü sizin anlatımlarınızla biz geleceği planlıyoruz. Bize onlardan da bahsederseniz seviniriz.
Bunları duymak çok güzel. Aslında bu yorumlar, işte anlattıklarımızla gelecek planlama, bunlar bizi çok mutlu ediyor. Öyle bir ekibiz ki aslında, şimdi networking ekibi olarak da bu konuda hani bilgilerimizi paylaşmayı, sadece kendi çözümlerimiz değil aslında globalde neler oluyor, networking dünyasında neler oluyor. Çünkü networking dünyasında olmak için gerçekten çok heyecanlı bir dönemdeyiz. Genel anlamda sadece biz kendi içimizdeki birleşmeden, bu satın almalardan, büyümeden, yaptığımız yatırımlardan bahsetmiyorum. Artık networking'in o kadar önemli olduğu herkes tarafından biliniyor ki o yüzden çok heyecanlı bir dönemden geçiyoruz. Ama bu sektör, işte turizm, otelcilik sektörü tarafında Yatırım anlamında gerçekten çok ayrı bir yere koyuyoruz ve o tarafta birçok şey kendi içimizde de konuşuyoruz. Müşterilerimizden aldığımız geri bildirimlerle Türkiye'ye belki özel, belki Antalya'ya özel, belki globalde çok farklı aksiyonlar aldık. Buradaki etkinliklerimiz, varlığımızı katlandırarak arttırmak istiyoruz. Etkinlik planlamalarımız var. İş ortaklarımız yatırım yapmaya başladılar. Burada iş ortaklarımızın sayısı da artıyor. Artık herkes buradaki potansiyeli de görüyor. Gerçekten burada ihtiyaç da olduğunu düşünüyoruz. Çünkü burada olmak demek hem hizmet anlamında da iş ortaklarımızın özellikle hem destek anlamında hem farkındalık yaratma hem teknik anlamda teknoloji aslında güncellemeleri yapma anlamında çok önemli. Planlamalarımız var. Bir takım etkinlikler arka arkaya yapılacak. Şu anda bu etkinlikler aralığı sık olduğu için zamanlama olarak şey yapamadık. Size de bahsettiğim gibi planlamayı yapamadık ama mutlaka yapmak istiyoruz. Niyetimiz o yönde. Keyif alıyoruz. Çok mutlu oluyoruz.
Evet. Biz de hani onlardan mutlu oluyoruz. Biz de işte bu aldığımız feyizle beraber bu bölgede bir takım teknik paneller yapacağız. Özellikle işte 18 Ekim bizim bir miladımız oldu. Ondan önce siber güvenlik teknik panelimiz vardı. Sonra bilişim profesyonel teknik paneli yaptık. Bir siber güvenlik üzerine bir network teknik paneli tekrar yapacağız. Sizleri orada aramızda görmeyi de çok isteriz. Peki şeyi soracağım. Türkiye Bilişim Derneği Antalya Şubesi'nin bir düzenli organizasyondayız. Turizm Teknoloji Zirvesi'nin 10.sundayız. Sizin için nasıl geçti? Yani sizin gözünüzden bu organizasyonu bir yorumlayabilir dinlersek seviniriz.
Kesinlikle harika bir organizasyon. Öncelikle emeği geçen herkese başta Türkiye Bilişim Derneği olmak üzere Antalya Şubesi, bütün ekip aslında herkesin eline sağlık. Gerçekten çok keyif aldık. İnanılmaz etkileşimlerde bulunduk. Dün bir workshop'ımız vardı. Workshop'a o kadar katılım, talep oldu ki salona sığamadık. Yani ekstra sandalyeler getirdik, şey yapamadık böyle. Bu karşılıklı bir şey. Biz çok keyif alıyoruz ama müşterilerimizin de keyif aldığını ve talepleri olduğunu aslında bilgi ihtiyacı, teknik bir takım konuşmalar, bunlar çok keyif verici. Bence harika. Ben zaten eski icra kurulu üyesiyim Türkiye Bilişim Derneği'nin. Bu yeni dönemde şu anda aktif değilim. Bir önceki dönemde aktif bir şekilde icra kurulu üyeliği de yaptım. Ankara tarafında Sayın Başkanımız Kenan Bey de buradalar. Kenan Bey'i de çok yakın tanırım. O yüzden de bu etkinliğin ayrıca benim şahsi olarak da benim için de çok kıymetliydi. Burada yer almak o açıdan da çok keyifli oldu benim için ama gerçekten herkesin eline sağlık. Çok başarılı bir etkinlik olduğunu düşünüyorum.
Evet, sizden bunları duyuyor olmak, aynı zamanda üyeyiz, üyedaşız. Bunları duyuyor olmak çok mutluluk verici. Çünkü dediğim gibi yani biz burada bir ekosistem yarattık. Uzun yıllardır uğraşıyoruz ama sizlerle beraber bunları gerçekleştiriyor olmak işte gördüğünüz ilginin de aslında sebebi bu. Yani bu paylaşımları, bilgi paylaşımlarını çok önemsiyoruz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa dinleyebiliriz.
Ben öncelikle size teşekkür ediyorum. Çok da keyifli de bir sohbet oldu.
Neler ekleyebilirim? Aslında birçok mesajımızı verdiğimize inanıyorum. Bir anlamda da bizim bu sektöre özel işte bir takım çözümlerimizi de anlattık. Fikirlerimizi aslında sadece kendi üretici olarak çözümlerimizden öte genel anlamda nelerin olması gerekir, nasıl bir yapılanma olmalı, biz neleri öneriyoruz'u. Dün çok güzel bir sunum da yaptık ana sahnede. Bunları umarım aktarabilmişizdir. Bizim bakış açımız biraz daha farklı. Mutlaka bir katkımız olmalı ama hani illaki böyle bir fırsat anlamında değil ama fikir alışverişi, teknik anlamda biraz farkındalık yaratmak. Biz ekip olarak buna çok önem veriyoruz. Türkiye'de bu tarafta gerçekten öncü, lider bir aslında segment olmayı da istiyoruz. Türkiye olarak, üretici olarak değil, Türkiye olarak bu tarafta artık daha inovatif, daha yaratıcı, daha önde, lider olan bir ülke olmak istiyoruz. Bu konuda biz ekip olarak da bu bilinçle gerçekten elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Sizlerle de bu etkileşimler çok önemli. Bunu duyurmamız çok önemli, yaymamız çok önemli. O yüzden ben teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz. Biz de elimizden geldiğince pozitif yönlü yayıncılık yapmaya çalışıyoruz ki firmalarımızın bu gayretleri, çabaları daha görünür olsun. Çünkü gerçekten her tarafında bir emek var. Sizler de gayret gösteriyorsunuz. Verdiğiniz bilgilerden ve röportajımıza katılımınızdan dolayı teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. İyi seyirler.